Evliyaya eğri bakma, kevni mekan elindedir. Evliyaya eğri bakma, kevni mekan elindedir. Mülke hüküm süren odur, iki cihan elindedir. Mülke hüküm süren odur, iki cihan elindedir. Sen onu şöyle sanırsın, sencileyin bir ademdir. Sen onu şöyle sanırsın, sencileyin bir ademdir. Evliyanın sırrı vardır, gizli ayan elindedir. Gizli ayan elindedir. Evliyanın sırrı vardır, gizli ayan elindedir. Gizli ayan elindedir. Hak zatıyla sıfatıyla tecelli eyledin anda, Hak zatıyla sıfatıyla tecelli eyledin anda, varlığı hak varlığıdır, emri sübhan elindedir. Emri sübhan elindedir. Varlık hak varlığıdır, emri sübhan elindedir. Hak onu bunda gönderdi, kullarını irşad için. Hak onu bunda gönderdi, kullarını irşad için. Kime diler iman verir, kahrın ihsan elindedir. Kahrın ihsan elindedir. Kime diler iman verir, kahrın ihsan elindedir. Kahrın ihsan elindedir. Kaygısız eder bu ilmi, okudum anladım bildim. Kaygısız eder bu ilmi, okudum anladım bildim. Bütün alemlerin hükmü kamil insan elindedir. Kamil insan elindedir. Bütün alemlerin hükmü kamil insan elindedir. Kamil insan elindedir.